Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bire ecdadıma saldırdı mı, hatta boğarım. Boğamazsın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namını haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum, Kesilir belki, fakat çekmeye gelmez boynum. Kanıyan bir yara gördün mü, yanar taciyerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmada geç git, diyemem aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu irticalen şu sizin lehçede manası bu mu